Oya o sabah erkenden uyandı. Önemli bir işi vardı. Yatağından kalkar kalkmaz tuvalete gitti. Daha sonra da lavaboya gidip elini yüzünü yıkadı. Ne kadar güzel bir sabah diye kendi kendine konuştu. Oya arkadaşlarıyla kütüphanede buluşup öğretmeninin verdiği kişisel bakım konulu ödevlerini araştıracaklardı. Oya kütüphaneye gitmeden önce kişisel bakımın ne olduğunu, hangi konuları araştırması gerektiğini annesiyle konuşmuştu. Bir çalışma planı oluşturmuştu. Planlı çalışmak her zaman işe yarar, gözümden kaçan bir şey olmaz dedi kendi kendine. Kişisel bakım listesi yanındaydı. Listenin ismini Kendime Yetiyorum koymuştu. Her çocuk bağımsız yaşam becerilerini kazanmalı diye düşünüyordu. Öğretmenin verdiği bu ödev Oya'yı fazlasıyla mutlu etmişti bu yüzden. Çok geçmeden arkadaşları da geldi kütüphaneye. Oya listesini onlara da gösterdi. Görev paylaşımı yaptılar. Oya listenin ikinci sırasında bulunan saçlarımı tarıyorum becerisini araştıracaktı. Kütüphanenin kişisel gelişim kitaplarının olduğu bölüme baktı. Ama aradığını tam olarak bulamadı. Biraz da internetten araştırma yapmalıyım diye düşündü. Bilgisayarı açtı. Arama motoruna saç bakımı yazdı. Karşısına yüzlerce sayfa, binlerce bilgi çıktı. Oya işine en çok yarayacak olanları seçti ve bilgileri not almaya başladı. Oya araştırmalarının sonucunda saçlarını düzenli olarak taramanın ne kadar faydalı olduğunu öğrendi. Saç bakımı için ve çeşitli deri hastalıklarından korunmak için saçları düzenli olarak yıkamalı ve taramalısın diye not aldı defterine. Notlarını şu şekilde sıraladı sonra. bir. Güzel görünmek için. iki. Saç hastalıklarından korunmak için. üç. Sağlıklı ve güçlü saçlara sahip olmak için saçlarını tara. dört. Saçlarını tararken yumuşak fırça kullan. beş. En önemlisi tarağını, fırçanı kimseyle paylaşma. Oya saçları için yeni şeyler öğrenmişti ve bunu arkadaşlarıyla da paylaşacağı için oldukça mutluydu.
Ali, Oya'nın sunumunu hayranlıkla dinledi. Acaba kendisinin araştıracağı diş bakımını Oya kadar güzel hazırlayabilecek miydi? Babası diş hekimiydi. Dişlerle ilgili hiçbir sorunla karşılaşmamıştı. Hatta zaman zaman babasından öğrendiği bilgileri arkadaşlarıyla da paylaşmıştı. Öğrendiği bir bilgiyi arkadaşlarıyla paylaşmaya bayılırdı. Kütüphanede de bu konuyla ilgili pek çok kitap bulunmaktaydı. Ali ilgili bölüme gidip biraz araştırdıktan sonra en doğru bilgileri babasından alacağını düşünerek bu konuyu akşam babasıyla konuşmaya karar verdi. Akşam olduğunda ise babasıyla yaptığı sohbete dair şu notları alarak babasına teşekkür etti. bir. Sağlıklı dişlere sahip olmak için günde en az iki defa dişlerimizi fırçalamalıyız. iki. Dişlerimizi fırçalarken yumuşak diş fırçası seçmeli, fazla bastırmadan nazikçe, dairesel ve diş etlerinden dişe doğru hareketlerle dişlerimizi ve dilimizi fırçalamalıyız. üç. Ayrıca diş sağlığımızı korumak için belirli aralıklarla diş hekimine kontrole gitmeliyiz. Ali yerinden kalkmış tam odasına gidecekken aklına bir fikir geldi. Babasına sınıflarına gelip bu konuyla ilgili arkadaşlarına daha detaylı bilgi verip veremeyeceğini sordu. Bu fikir babasının da çok hoşuna gitti ve Ali'ye sınıfına seve seve geleceğini söyledi. Oya ile Ali'nin sunumunu okurken bir yandan da televizyon haberi izleyen Ayşe, koronavirüsünden korunmak için ellerimizi yıkamalıyız haberiyle irkildi. Hemen kendime yetiyorum, tırnaklarıma bakıyorum konusunu araştırmaya başladı. Ellerimizin ve tırnaklarımızın bakımı sağlığımız için çok önemliydi. Tırnak içerisine yerleşen mikropları yok etmenin yolu elimizi en az yirmi saniye yıkamaktan geçtiğini öğrenen Ayşe, öğrendiklerini arkadaşlarıyla ve öğretmeniyle paylaşmak üzere hazırlıklarını bitirip uykuya daldı. Akşam olduğunda Oya uyumadan önce annesi Fatma Hanım da küçük kardeşi Nil'i yıkıyordu. Bebek Nil minik küvetin içinde sevinçle ellerini ve ayaklarını çırpıyordu. Banyo yapmayı çok sevdiği belliydi. Akşam uykusundan önce banyo yaparak hem temizleniyor hem de rahatlıyordu. Oya artık büyük bir kızdı ve kendi başına banyo yapabiliyor, kendine yetiyordu. Ama kardeşinin bir süre daha annesinin yardımına ihtiyacı var gibi gözüküyordu. Oya yatağında yarınki sunumu düşünerek uykuya daldı.